Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bildiğiniz üzere Milan ikonları geldi ve ben bir önceki videomda bin iki yüz MyClub'lık bir top açılımı gerçekleştirdim. Onda da kararsızdım. Büyük ihtimalle devam ederim ama etmeyebilirim demiştim. Ve devam ediyoruz. Yani artık Campbell başka baharlara diyorum. Yani stoperlerde Puyol Beckenbauer'le oynuyorum. Bir Puyol'un yerine Campbell çok güzel olurdu ama yani ofansif orta sahada Messi'yi koysam yüz üç Messi geri geliyor. Ronaldinho da geri geliyor. Şu anda Forlan'la idare ediyorum ama tam oranın adam olsa çok güzel olurdu. O da Kakaleyt olacak. Anlaş diyelim. Allah'ım ikon. Allah'ım ikon, ben bakamam buna. Kalbim dayanmaz. Arkadaşlar ben şu anda bakmıyorum. Tabi görüntü olmadığı için göremiyorsunuz. Kim geldi yorumlara yazın. Eğer Inzaghi ya da Maldini geldi, geldiyse kalpten giderim herhalde. Ya kesin Maldini'yi verdi ya. Bakıyoruz. Aa geldi Kaka. Ha ha. Bulduk Kaka'yı. Allah'ım bu şaka mı? Bakmama, bakmadık. <laughs> Bakmama totemi yaptık. İçeri girdim. Şöyle dört iptal yaptım. Ondan sonra da MyClub parasına basarak dört iptal. Bir de dışarıdan aynı komutları uygulayarak Kakaleyte'yi bulduk. Hemen antrenman basalım. Ya ciddi misin? Ben kolay kolay adam kitlemem ama bu adamı kitledim. Kaka'ya feda olsun. Ver iki tane ver. Ulan halen şoktayım. Gelmiş. Geldi işte buraya. Yanlış yere girdik. Elim ayağım titriyor <laughs> mutluluktan. Bir önceki videoda on iki tane açtık, gelmedi. Şimdi tek attık. Evet. Hem de bu kadro diziliydi. Zaten o videoda da size göstermiştim. Yani böyle işe yarıyor biliyor demiştim ve yani on üçüncü topta Kaka'yı bulduk. Yani geç bulduk. İşe yara, ben de işe yaramadığımı ya da yaramış hali bu muydu bilemedim. Böyle takım üçten az takımımıza geçelim. Şöyle. Of, doksan dokuz Kaka. Böyle kimin yerine girebilir ki? Sanırım artık Ronaldo bay bay. Koyun şuraya Kaka'yı. Of, ne güzel yakıştı be.
Vallahi şöyle gösterelim hatta. Halen inanamıyorum Kaka'nın geldiğine. Yani dediğim gibi Messi'yi koyuyorduk yüz iki sağ açık. Geri geliyordu. Ronaldinho da ofansif orta saha ama o da geri geliyor. Ben Forlan'ı idare ediyordum. Forlan kötü değildi. Ama yine de tam bir Kakaleiti olsun, Cruyff olsun bunların yerini tutmuyordu. Ben zaten ya Kaka'yı isterdim ya da Cruyff'u isterdim. Onlar ofansif orta sahada tam on numaralar. Çok iyi iş yapıyorlar. Artık geldi Kaka. Daha da Cruyff gelirse işim olmaz onunla. Campbell için de bin yüz yirmi beş My Club paramız kaldı. Ve hafta içi maçlar vesaire derken biz iki bine tamamlarız gene. Bir de Campbell'ı bulursak tadından yenmez daha. Şöyle Puyol'un yerine Campbell çok ama çok iyi giderdi. Yani bir önceki videoda on iki tane açtık gelmedi. Şimdi bunda tekte geldi. Yani hala inanamıyorum. Neyse yani <laughs> video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İnşallah size de istedikleriniz çıkmıştır. Ne yazdığını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Video bu kadardı. Kanala abone olup videoyu like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.